Tahıl Koridoru Anlaşması'nın imzalanmasının ardından Ukrayna'da tahıl ticaretinin önemli ismi Vadatursky öldürüldü. Ukrayna basınına göre Vadatursky öldürülmeden önce Türkiye'ye gelmek üzere hazırlık yapıyordu.
Tahıl patronu Vadatursky Rus bombardımanında öldü. Ukrayna'da tahıl ticaretinin en önemli isimleri arasında yer alan Oleksiy Vadatursky'nin Rus bombardımanında hayatını kaybetmesi ülkesinde büyük ses getirdi. Ülkenin en zengin isimlerinden biri olan Vadatursky, Mykolayiv kentinde eşi Raisa Mikolayeva ile beraber hayatını kaybetti. Çiftin yaşadığı evin füzeyle vurulduğu bildirilmişti. Vadatursky, Ukrayna'nın en büyük tahıl ticareti şirketi olan Nibulon Grubun sahibiydi. Forbes dergisinin iki bin yirmi yılı değerlendirmesine göre Vadatursky'nin mal varlığı dört yüz elli milyon dolara ulaşıyordu.
Прийняття рішення все-таки багато.
Saldırının tahıl koridoru anlaşmasını İstanbul'da imzalamasının ardından gelmesi bazı iddialara yol açtı. Rusya'nın tahıl koridoru anlaşması nedeniyle kasıtlı olarak hedef alınmış olabileceği savunuldu. Rusya'nın Ukrayna'yı provoke etmek için saldırıyı gerçekleştirmiş olabileceği de söylendi.